Bir sabah uyandığınızda hayatınızı tamamen değiştirecek bir şeyi keşfettiğinizi hayal edin. Beklenmedik bir şekilde sadece bir alışkanlık edinerek tüm yaşantınızı dönüştürmeye başladığınızı düşünün. Şubat iki bin yirmi dörtte ben tam olarak bunu yaşadım ve inanın bu basit alışkanlık beni öylesine etkiledi ki eskiden sahip olduğum mutsuzluk ve kaygılardan eser kalmadı. O dönemde hayatımın bir türlü rayına oturmadığını hissediyordum. Her gün harika fikirler aklıma geliyor, büyük planlar yapıyordum ama işler hiçbir zaman yolunda gitmiyordu. Hedeflerimi netleştiremediğim için sürekli bir şeyleri erteliyordum. Telefonum ise adeta bir kaçış aracı olmuştu. Ne zaman işe koyulmak istesem kendimi sosyal medyada kaybolmuş halde buluyordum. Bir gün artık bu kısır döngüyü kırmam gerektiğine karar verdim. Çocukluğumdan beri hep aynı tavsiyeyi duymuştum. Bir defter al ve yazmaya başla. Bu öneriyi yıllarca ciddiye almadım ama artık bir şeyleri değiştirmek zorundaydım. O yüzden basit bir defter alarak işe koyuldum. İlk başta sıradan bir adım gibi geldi ama sonrasında hayatımı nasıl dönüştürdüğünü görmek beni gerçekten şaşırttı. Defteri elime aldığımda her gün yaşadığım karmaşık düşünceleri kağıda dökmeye başladım. Düşüncelerimi yazıya dökmek zihnimdeki dağınıklığı toparladı. Fikirlerimi yazdıkça onların ardında yatan duyguları ve motivasyonları daha iyi anlamaya başladım. Her yazdığım kelimeyle birlikte zihnimdeki bulanıklık biraz daha netleşti. Yazmak sadece düşüncelerimi kaydetmekten çok daha fazlasıydı. Beni gerçekten ne istediğimi ve hangi yönde ilerlemem gerektiğini keşfetmeye zorladı. Bir düşünceyi yazmak onun peşinden gelen başka fikirleri de tetikledi. Böylece sayfalar dolusu yeni fikirler ve çözümlerle karşı karşıya kaldım. Yazmak bana sadece netlik kazandırmadı, aynı zamanda zihnimi açtı, yaratıcılığımı artırdı. Artık biliyorum ki yazmak sadece düşüncelerimi unutmamı engellemedi, aynı zamanda zihinsel yükümü hafifletti ve bana yepyeni bir perspektif kazandırdı. Defterim sadece fikirlerimi kaydettiğim bir araç değil, aynı zamanda hayatımı yönlendiren bir pusula oldu. Eğer siz de bu basit ama güçlü aracı denemek istiyorsanız bugün bir defter alarak başlayın. Kim bilir, belki de sizin hayatınızda tamamen değiştirecek bir alışkanlık haline gelir.